Minişler, korona tatili, iyi seyirler. Tembel. Tembel neredesin? Of, bulamıyorum şunu. E, geçebilir miyim kızlar? Ben erkeğim. Ha, pardon kuyruk, geçebilir miyim? Geç. Heh, tembel buradasın. Bir saattir seni arıyorum dostum. Teneffüsler bir saat değil. Hiç sormayın, çekiliyoruz kızlar. Oy. Ben erkeğim. Sanki tüm yollar bize açılmış gibi değil mi? Evet. Teneffüsleri sevmiyorum. Müdür geldi, müdür geldi. Çocuklar lütfen iki dakikalığına bana bakabilir misiniz? Teşekkür ederim çocuklar. Biliyorsunuz bizim okulumuz anaokulundan liseye kadar uzayan bir okul. Ve hatta aramızda şu an or- ortaokulda arkadaşlarımız da var. Biz hi hi ha ha. Konuşabilir miyim? Teşekkür ederim. Evet. Ee, ve biliyorsunuz e, Çin'de korona adında bir virüs çıkmıştı çocuklar. Bu nedenle de e, çoğu ülke tedbirini aldı. Bizim ülkemizde de göründüğü için ve tam İstanbul ilinde olduğu için, yani bizim olduğumuz ilde görüldüğü için okullarımızı iki hafta belki de daha uzun bir süreliğine e, tatil edeceğiz. Lütfen dolabınızdaki tüm kitapları alın. Online derslerimiz devam edecek iki saat boyunca. Ee, eğer online derslere girmezseniz sınıfta yok sayılacaksınız. Evet, bilgileriniz için teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim çocuklar. İki hafta veya daha uzun olacak. Belki okullar açılana kadar, yani Eylül ayına kadar bile uzayabilir bu tatil. Ee, o yüzden hazırlıklı olmamız lazım. Derslere girin. Ben size sınıfa girince ödevlerinizi vereceğim. Yani herkes aynı ödevi yapacak. Yani ilkokullar, ortaokullar falan hep aynı ödevleri yapacaklar. Aynı sayfaları yapacaklar. Neyse, bilgileriniz olsun istedim. Teneffüsünüze devam edebilirsiniz. Korona çıktıysa bir metre kuralı da çıkmıştır. Uzaklaş benden. Duydun mu kardeşim, okullar tatil olacakmış. Şu an biz Mart ayındaysak oh my godness, belki Eylül ayına kadar tatil olacak. Ama belki yazlığa da gidebilir, gidemeyebiliriz. Duymadın mı? Çoğu il ve ülke kendilerini kapatmış. Giriş ve çıkışları yasakmış. Aa, bir metre kuralı.
Bizim için hiç önemli değil o kardeşim, değil mi? Evet, biz sonuçta kimle görüştüğümüzü biliyoruz. Biz kardeşiz. Ha, sanki biz değiliz yani. Hıh. Ben yine de önlemimi alırım. Belki aha bu şahısta korona vardır. Kendi adına konuş. Pis şeyleri dokunan sensin bir kere. Hı. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Zil çaldı. Kimse yanıma oturmasın, anlıyor musunuz? Ben böyle virüslerde çok önlem alan bir kişiyim. Yanıma oturanı ben öldüreceğim. Ben virüs kaptıracağım. Eyvah, ben şimdi bunun yanında oturuyorum. Ne yapayım ben? Öğretmene söyle. Başka yere alsın seni. Tamam. Herkes sınıflarına çocuklar. Sizi görüyorum. Teneffüsleri sevmiyorum. <laughs> Son teneffüs. İlk ben. Hayır, ilk ben. Bir metreyi geçtin. <laughs> Virüs kapacağım. Asıl ben virüs kapacağım. Herkesi görmediniz ama teneffüsümüz bitti, anlıyor musunuz? Çok kısaydı. Biz şimdi eve gidiyoruz. Hihi, biz çok şanslıyız. Bizim okulumuz dünden tatil oldu. Kıh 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 kıh. Kıskanın gençler. Ah. Biz geldik bakıcı abla. Ay hoş geldiniz çocuklar. Ben de yemeğinizi hazırlamıştım. Açsanız gelin oturun. İsterseniz de ödevlerinizi yapıp oturun. İsterseniz oyun yapıp oturun. İsterseniz televizyon izleyip oturun. İsterseniz de oturmayın ya. Aa. Hmm, biz gidelim mi kardeşim? İt. Bam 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 baram. Eh. Ne dedim ki ben ya? İsterseniz oturmayın dedim. Aa, delirtecek bu çocuklar beni. Anniş, okullar biliyorum tatil. Aa, kimse de bize söyletmiyor ya. Çocuklar dizi izliyorum, çıkın bakayım. Aa, burada televizyon mu var diyor. Hadi gidelim. Oy. Abla. Pis geldik. Abla, okullar tatil oldu. Ah kardeşlerim, bizim okulumuz dünden tatil oldu. Siz yine şanslısınız. <laughs> Ben şu an oyun oynuyorum. Çıkın bakayım. Oyunu kazanmam lazım.
Bilgisayarın fişi olsaydı fişi çekecektim ama öyle bir gelişmiş ki bilgisayarlar. Bilgisayarın fişi bile yok. Hadi kardeşim biz oyun oynayalım. Aynen. Aa, simit alalım. Bir de fotoğraf makinesi. Ha bir de çanta. Ha bir de çanta. Bir de çanta. Bir de çanta. Ha bir de bu kutuyu alalım. Hehehe. Aa çocuklar, ama sonra ben topluyorum odayı. Anne? Anne? Ay ablammış ya. Abla senin topladığın yok. Ya annem ya biz topluyoruz. Hiç öyle konuşma. Ha, siz annem topluyor diyebilirken ben topluyorum bu odayı. Sizle paylaşıyorum bu odayı maalesef. Maalesef diyor ya. Hadi inadına dağıtalım kardeşim. Beş saniye sonra. Ee, ben bu evden taşınıyorum. Ne var ya? Oyun oynuyoruz altı üstü. He. Bak şimdi bu bizim arabamız ol. Hatta bu bizim evimiz olsun. Evimiz çok minikmiş. Şu an yağmur yağıyor. Evden çıkmamamız lazım. Al bu senin yemeğin olsun. Bu karpuz da ıh, ıh, kuyruğuma takacağım. Bu da benim yemeğim olsun. Aa. Hay bismillah. Ya ne var ya bu odaya her gelen e, korkuyor. Oyun oynuyoruz. Çocuklar tepedeki tatravalliyi nasıl indirdiniz? Öyle bir zıpladık ki tatravalli güm diye yere düştü. Ya kırılsaydı ben ona dünyanın parasını verdim, siz biliyor musunuz? Aa, çok kızdım size. Şimdi ben bu odayı iki saniyede toplarım. Bir saat sonra. Baba bir saatte daha sadece tatravalliyi koydum. Bir de iki saniyede toplarım diyorsun. Heh. Neyse biz online dersimize girelim. Kardeşim bugün okul vardı. Online ders yarın başlıyor. Ha doğru. Olsun biz de ödevlerimizi yapalım. Sonuçta korona tatilindeyiz, her şeyi yapabiliriz. Evet, ödevleri bitirip sonra çılgınlık zamanı. Cumhurlop. Ben bu odayı on beş saatte toplarım. Ne oldu ya? Oda toplanmış. Ay ben gözümü kırpana kadar karım gelip toplamış odayı ya. Maşallah. Yalnız çocuklar ödevlerini burada yapmalı. Nereye gitti bunlar ya? Doğru.
Çocuklar, ben o bilgisayara dünyanın parasını verdim biliyor musunuz? Baba ya, sen de her şeye dünyanın parasını vermişsin. Heh, biz ödevimizi yapacağız burada. İyi. Bir, iki, üç, dört ve beş. Ne çok ödevimiz varmış kardeşim. Aynen kardeşim. Hadi yapalım. Üç dakika sonra. Sıkıldım. Biz bu kadar ödevi nasıl yapacağız bilmiyorum. Eh, biraz görünmeliyim. Yeah. Yemek vakti çocuklar. Yemek. Abla sen evden taşınmamış mıydın? Ay siz de hiçbir şey anlamıyorsunuz ya. Ben onu mecaz anlamda söyledim. Ya o kadar dağılmış ki ben bu odaya e, zar zor girerim anlamda dedim. Hmm, bu benim suluğum. Ay ıı, o pembe. Bu benim olsun o zaman. Bu da mavi de benim. Çocuklar ben yaparken birkaç tane şey atıştırdım. Annenizi çağırıyorum. Ben de sonra e, biraz bahçede hava almaya gidiyorum. Korona kapacak, dışarı çıkma yasağı çıkacak diyoruz. Gözükmüyormuşum, pardon. Ee, hayır çocuklar. Aa. Heh, güzel. Hayır çocuklar. Hmm, o dışarı yasağı yarından itibaren başlıyor. Yani karantinaya yarından itibaren giriyoruz. Yani şu an hava almaya gidebilirim. İki saniyeliğine dışarı çıkacağım sonuçta. Aa. Bu benim suluğum olsun. Ben buraya oturacağım ama benim suluğum orada. Verir misin? T Ş K. Baba ne zamandan beri kısaltmalı konuşmaya başlıyorsun? Ok tamam. Ok T M bir daha konuşmam. Çocuklar tatilde ne yapacaklarınızı söyleyeyim. Ay. Evden çıkmıyorsunuz. En fazla balkon ve e, cama çıkabilirsiniz. Evden çıkmıyoruz. İsterseniz boyama yapın, resim yapın, dans edin, oyun oynayın, sohbet edin, bilgisayar oyunu oynayın, ödev yapın, ee, yeni oyunları keşfedin, masalları anlatın birbirinize, ablanızı gıcık edin. Anne, şaka yapıyorum. Hı, peki. Umarım şakadır. Evet. Ee, yemek yiyin, bana yardım edin.
Ee, e, biz ben ben galiba sadece yemek yiyeceğim. Ben de galiba sadece ablamı gıcık edeceğim. Anne, onu mecaz, mecaz anlamda söylememiş miydin sen? Vallahi gıcık ederlerse benim ben kızmayacağım çocuklara. Tatilleri sonuçta. Ha, sakın siz de korona tatilinde dışarı çıkmayın. Bu bir tatil değil, bu bir karantina. Yani tatil olarak algılamayın. Tatil diyoruz ama burada korunma amaçlı yapıyoruz. Gezme amaçlı değil bu tatil. Sen de e, bir iki hafta falan karantinada kal. Dışarı çıkma, işe gitme. Bu bana mı dendi? Tam bana göre tüm gün uyuyacağım. <laughs> Vazgeçtim ya. Sen işe git. Karantina altında kalmak için seni yedek odaya alırız. Ee, neyse. Bu korona çok önemli bir şey çocuklar. Karşıdan mesela <coughs> anneanneniz hemen karşı sitede oturuyor biliyorsunuz. Oradan oraya geçer, buradan oraya geçerken bile maskeyle geçmemiz lazım. Ne önlenmiş ama ya. Vazgeçtim. Korona tatili iki saniye sonra bitsin. Ben nasıl olsa iki gün tatilimi yaptım. Ah ah çocuklar, ama bir sürü ödeviniz olacak. Onları bitirmezseniz ben de sizi bitiririm. Annem çok ciddi kardeşim. Ben, e, ben aç değilim galiba. Gidiyorum, ödevlerimi bitireceğim. E, Bitter istersen sen de gidebilirsin. Yok ya, ben çok açım. Tüm yemeği kendi başıma bitirebilirim. Dipnotu unutmayın. Dışarı çıkmak yok. Ben geldim. Biraz yemek yiyeceğim. Hey, sen niye benim ağzımdan su içtin? Virüs diyoruz, korona diyoruz, bir metre kuralı diyoruz. Ah, benim için umurumda değil. Hem o koronavirüsü yarın başlıyor. Ha, bu da iyice yabancıya döndü ya. Elma çıkmıyor. Heh. Ben doydum. Elinize sağlık. <laughs> Ben buraları nasıl temizleyeceğim? Korona tatili temizlikle geçecek. Onu anladık.
Bunu çocuklara temizleteceğim. Hey, ödev yapacağını sanıyordum. Aa, annemden korunmak için de o kardeşim. Sen ne zaman benim ilk günden ödevlerimi bitirdiğini gördün? Evet, haklısın. Ama ben inek bir öğrenciyim. İnek bir öğrenci olarak kalmak için ödevlerimi yapacağım. Benim ödevlerimi de yapsana. Seni ineklikte zirveye çıkarırım. Tamam. Haha. Şapşik kardeş. Sen bana şapşik dedin. Hayır canım, şapşik demedim. Sen hiç şapşik olmayan bir kardeşsin dedim. He. He. Gönlümü aldım bak. Yapacağım ödevlerini. Arkadaşlar ben bu videoyu biraz komik bir şekilde anlatmaya çalıştım. Gülmemiş olabilirsiniz ama olsun. Ama biliyorsunuz bu korona tatili gezmek için değil. Tabii ki de karantina altında kalmak için. Hmm, dipnot düşürüyorum buraya. Bunu biraz geç söylemiş olabilirim. Yani siz bunu baya baya sonra izleyeceksiniz. Ama olsun. Dipnot düşürüyorum. Hatta belki ben bu videoyu yayınladığımda e, korona tatili bitmiş bile olabilir. Ama ben bunu korona tatilinin ilk günü çekiyorum arkadaşlar. Neyse. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi dışarı çıkmayın. Bir metre kuralını uygulayın ve arkadaşlarınızla olabildiğince az görüşün. Çünkü onların kimlerle görüştüğünü bilmiyorsunuz. Ama ailenizin kimlerle görüşüp görüşmediğini az çok biliyorsunuzdur. En azından. Neyse, sizleri seviyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar şu an başka bir videodayız biliyorum ama, ama ben bir şey söylemek istiyorum. Ee, bu arada biliyorsunuz okullar otuz Nisan'a kadar, belki daha uzun belki daha kısa tatil. O yüzden benim videolarım genelde cumartesi günü yükleniyordu. Nilkaren T V'de pazar yükleniyordu. Nilkaren T V değişmeyecek ama Lps Pembe Kalp'e ben ne zaman video yüklemek istersem o zaman yükleyeceğim. Çünkü ben hep cumartesi bekleyemem. Bay bay.